Tuzla fayı, biraz önce işte kırılması beklenen fay bu.
Oo.
Böyle e, hatta denizde de bunun devamı var. Böyle gidiyor. Burada işte Orhanlı, Çatalca. Şu İzmir fayı böyle bir parçası şurada. Bu güzel bahçeden başlıyor, Balçova Konağa kadar gidiyor. Bunlar bizim artçı depremler işte. üç yıl önceki depremin, Sisam depremi, artçı depremleri.
Hmm.
Mesela şurada bir tetiklenme var bakın. Şurada bir deprem yoğunluğu var. Burada bir fay kırılmaya başlamış anlamına geliyor bu.
Orası ne şey?
Denizin içinde burası. İşte şurada bir Dağ Kızılca fayı var şurada.
Dağ Kızılca.
Evet, Dağ Kızılca fayı. Zaten şu bu son günlerde olan deprem, Buca'daki depremlere bakarsan Dağ Kızılca fayıyla Tuzla fayın arasındaki bölgede. İzmir il sınırları içinde işte herkesin söylediği gibi on yedi tane fay var. E, diri fay sınıfında değerlendirilen ama mesela eğer biz e, İzmir merkezi, Konak merkezi bir e, merkez kabul edip etrafında böyle elli kilometre çaplı bir e, daire çizdiğimizde bu sefer de e, o fay sayısı artıyor. Yani mesela Manisa fayı deprem ürettiğinde de İzmir yine zarar görecek. Ya da işte daha kuzeydeki Balıkesir'deki bir fay ya da daha güneydeki Aydın tarafındaki bir fay kırıldığında da İzmir sarsıntı, sarsıntı nedeniyle bir zarar görecektir. Çünkü yapı stoğumuz iyi değil. Dolayısıyla o sayı fazla ama bizim kendi faylarımızı düşündüğümüzde şu anda sadece beş tane fayda o tür çalışmayı yapabildik. Yani fayın tekrarlama aralığını, işte geçmiş dönemlerde ürettiği depremlerin sayısını, en son ne zaman kırıldığını, bundan sonra ne zaman kırılacağını beş fayda yaptık şu ana kadar. Bunların içinde Tuzla fayı yaklaşık iki bin yıldır kırılmadığı ortaya çıktı. Bu fayın deprem tekrarlama aralığı da iki bin yıl civarında. Dolayısıyla bu fayın yakın gelecekte kırılma olasılığı var. Burada başka ne denebilir? Midilli Adası'nda bir şeyler var. Depremlerin hepsi, şu anda olan depremler bu fayla ilişkili. Deprem fayın ucunda, kuzeydoğu ucunda gerçekleşiyor. Ya fay bir şekilde sistemi zorlamaya başlamış durumda. Bu, bu tabii yarın deprem olacak anlamına geliyor ama gelecekte bu fayın deprem üretti tabii gelmiyor. Onu iki bin yirmi birden beri şu anda o sistem işliyor.
Hı hı.
Bütün Türkiye'de. Hiçbir deprem bizim yapı stoğumuzu güçlendirmemizi beklemeyecek sonuç olarak. Ve biz böyle bir yapı stoğu içinde deprem yaşayacağız şu anda. İşte yaşadık, gördük yapı stoğumuzu. Bu tür bir yapı stoğu Türkiye'nin bütün illerinde var sonuçta. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim deprem konusunda bilinçli olmamız gerekiyor. Yani deprem anında, deprem işte bina sallanırken koşturmamamız gerekiyor. İşte belli bir yaşam alanı kendimize önceden belirlediğimiz belli yaşam alanı oluşturmamız gerekiyor. İşte aile bireyi olarak, yani aile, çekirdek aile ölçeğinde, bina ölçeğinde, mahalle ölçeğinde ne yapmamız gerektiğini tatbikatlar yaparak önceden, depremden önce. İşte deprem olursa şunu yapacağız, bunu yapacağız, buradan çıkıp buraya gideceğiz, şurada duracağız gibi e, parametreleri bilinçli bir şekilde, uygulamalı bir şekilde yerine getirmek gerekiyor. Ve e, Deprem anında yaptığımız çalışmadan itibaren de işte depremden hemen sonra ne yapmamız gerektiğini, işte deprem çantasını alıp nereye gideceğiz, ne yapacağız, toplanma alanı neresi, barınma alanı neresi, bunlarla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bir de şu çok önemli, bunu bu depremde çok net bir şekilde gördüm ben. Hani depremin ilk iki ayında sürekli orada olduğum için mesela ilk günlerinde şunu gördüm. Deprem oluyor. Biz depremden hemen sonra gittik çünkü aynı gün içinde. Orada bir baktık ki insanlar var, halk duruyor ama bir de enkazın altında insanlar var, dışarıda olan insan var. Ama dışarıda olan insan enkazın altındaki insana müdahale edemiyor. Çünkü müdahale edeceğini bilmiyor. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Neyle müdahale edecek, hangi aleti kullanacak hiçbirini bilmiyor. E, devletin gelme şansı hemen yok çünkü dışarıdan gelen bir mekanizma o. O gelinceye kadar sen şimdi bir de şunu yaşadık. Mesela depremden hemen sonra bütün yollar tıkandı yollar. Hiçbir şekilde hiçbir yere gidemiyorsunuz. Ne içeri girebiliyor ne dışarı çıkılabiliyor. Halk sokağa döküldükleri için mesela halkın hiçbir yere gitmemesi gerekiyor. Yanında durması lazım. Bir de mahalle bazında arama kurtarma örgütlerinin kurulması lazım. Kendi halkın kendi içinde. Yani genç, dinamik, el ayağı tutan insanların sekiz on kişilik gruplar şeklinde bunlar eğitim sistemine geçmesi lazım. Eğitilmesi gerekiyor. AFAD tarafından ise biz de merkez olarak bu tür eğitimlere katkı vermeye başladık. AFAD, AKUT gibi Türkiye'nin değişik arama kurtarma kurum ve kuruluşları var. Onlardan eğitim alarak mahalle bazında ve her mahallede bir konteyner içinde işte arama kurtarma gereçlerinin sürekli hazır tutulduğu bir konteyner olması lazım. Yani depreme hazırlıklı olmak bu demek aslında. Onun dışındaki binayı yıkmak, yeniden yapmak onlar uzun dönemli şeyler. Hemen olacak şeyler değil. Dolayısıyla depreme hazırlık demek halkın bilinçlendirilmesi ve deprem sırasında hemen sonrasında ne yapacağını bilmesi demek aslında.